Kırşehir'de tarihiyle bilinen Uzun Çarşı'da yer alan aktarda kış mevsimi öncesi şifalı otlar yoğunluğu yaşanıyor. Kırşehir'in tarihi Uzun Çarşısı'nda yaklaşan kış mevsimi öncesinde aktarlarda yoğunluk yaşanıyor. Vatandaşlar soğuk hava şartlarına karşı hazırlıklı olmak ve doğal ürünleri stoklamak için aktarlara akın ediyor. Özellikle organik ürünlere olan ilginin artmasıyla birlikte Uzun Çarşı'daki aktarlar adeta bir cazibe merkezi haline gelmiş durumda. Hava şartlarının değişim göstermesiyle birlikte sabahın erken saatlerinden itibaren aktarlar mesaiye başlıyor. Vatandaşlar kaliteli ve doğal ürünleri temin etmek için sabırla bekliyor. Uzun Çarşı'da yer alan ve uzun yıllardır aktarlık yapan Ünsal Gümüş, atom değerinde ürünlerde artış olduğunu söyledi. Gümüş ise açıklamasında,
Patlama yaptı. Tarihi çarşıya, tarihi uzun çarşıya insanlar akın ediyor. Kışın en büyük yiyecekleri de enerji veren tahin ve pekmez. Bol miktarda satılıyor. Ihlamur, zencefil, zerdeçal, tarçın, e, keçiboynuzu özü. Bunlarda bir patlama var. E, hastalanıyorlar insanlar. E, bu şeyler, kış çayları, atom çayları, ıhlamurlu karışım çayları, e, ekşili, tatlılı hoşaflar.
Grip oldum. Senin vereceğin ilaç hangisi?
En büyük ilaç ıhlamur, ba, e, zencefil, zerdeçal, tarçın, bunları kullanırsan gripini kaldırır atar.
Teşekkür ederim. Başka?
Kış geliyor, biz de işte baharatçıların yanına geliyoruz. Onda biraz hani grip için, şey için baharatçılarda bulabiliyoruz yani.
Doktordan aldığımız ilaçlara e, takviye olarak e, aktarlardan temin ediyoruz. Oradan alıyoruz.